Eski zaman sevdalılardan biraz anlatayım size oğul. Eski zamanda delikanlılar böyle sevdalık ederdiler, gizli gizli. Dediler ki gökte yıldız bir nişan, delidir aşka düşen. Ne huydu ne benek sevduğuna kavuşa. Diktim kara yemişe, ne yedim ne de bir şey. Bana derler sevdalı, ne sevdan var ne bir şey.
Çok mu yandı yüreğim, çok mu yandı yüreğim? Bu sevdalık yüzünden, bu sevdalık yüzünden.
Kimseye güvenemem, kimseye güvenemem. Kimler geçti sözümden, kimler geçti sözümden.
Bakışlarından belli, bakışlarından belli. Sevdalık bunun adı, sevdalık bunun adı.
Sevdaluk gönüllü yanmak demektir. Beterdir.
Sevdaluk 4 Aralık Çarşamba akşamı Show TV'de başlıyor. Show başlıyor.